Arkadaşlar merhaba, robotik ve kodlama 19. hafta ile beraberiz. Bu haftanın konusu mesafe sensörü ve mesafe sensörü ile ilgili bazı uygulamalar. Başlayalım. Elektronik devrelerde veya robotik uygulamalarda engel algılama işlemini gerçekleştirebilmek için mesafe algılama sensörleri kullanılır. Birçok çeşidi vardır ama bu bölümde HC-SR04 olarak da bilinen ultrasonik mesafe sensörü kullanılacaktır. Mesafe sensörümüzün yapısı ve çalışma prensibi genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Trig pini ve echo pini birlikte beraber etkileşimli bir şekilde çalışarak mesafeyi ölçüyor arkadaşlar. Şöyle ki trig pini tetikleme pinidir ve bir ses dalgası gönderiyor ve ses dalgası cisme çarptığı anda ses dalgası geri gidiyor ve bu sefer echo pini gelen ses dalgasını alıyor ve arada geçen süre hesaplamasına bağlı olarak bir formül yardımıyla mesafe bulunuyor arkadaşlar. Genel olarak çalışma prensibi bu şekil. Yine özet olarak, ya daha doğrusu biraz daha detaylandırırsak, iki adet hoparlörden oluşuyor. Biri karşı tarafa 40 kHz'lik 8 adet ses dalgası gönderir. Gönderen pinin adı trig pini arkadaşlar. Diğer hoparlör ise bu ses dalgasının bir cisme çarpıp geri dönmesini bekler. Gönderilen ses sinyali bir cisme çarpıp geri döndüğünde ise sesin gecikme süresi hesaplanır. Bu şekilde sensör ile cisim arasındaki mesafe ölçülmüş olur. 0 derecede sesin hızı 331 metre bölü saniyedir. Sıcaklığa bağlı olarak da bu değer değişmektedir. Ve sıcaklığa bağlı olarak hızın değişmesi, hızın hesaplanma formülü şurada verilmiş arkadaşlar. Örnek olarak 30 derece diye hesaplayalım. Yani 30 derecede sesin hızı kaç metre bölü saniyedir? Hesaplayalım arkadaşlar.
Şöyle hesap makinesini açtık. 30 bölü 273 dedik ve yaklaşık olarak 0.109 dedik. Sonra 1 artı 0.109 diyoruz. 1.109 sonucunu bakın 1.109 sonucunu karekökünü almamız gerekiyor. Şöyle karekökünü aldık. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak 1.053. Evet, bu değerler aklımızda kalsın ve bu değer aklımızda kalsın arkadaşlar ve çıkan değeri 331 ile çarpıyoruz. 331 çarpı 1.053 diyelim ve 348.543 sonucunu elde ettik. Daha sonra arkadaşlar bulduğumuz sonuç mikrosaniye bölü santim cinsinden ve biz bunu tersini alıp 10.000 ile çarpmamız gerekiyor. Yani şöyle 1 bölü 348.543 diyoruz ve bunu 10.000 ile çarpmamız gerekiyor. Evet. 10.000 ile çarptıktan sonra 28 yaklaşık olarak 28.69 sonucunu buluruz. Yani ses 30 derecede 1 saniyede yaklaşık olarak 28.69 metre gidecektir. Daha hassas sonuçlar elde etmek için ortam sıcaklığına göre şu değeri değiştirebilirsiniz. Zaten değişik çıkacaktır sıcaklığa bağlı olarak. Şöyle arkadaşlar, bu uygulamada 24 derece hesaplanmış ve 28.97 olarak yuvarlak değer olarak hesaplanmış arkadaşlar. Daha sonra bakın bağlantısı şu şekilde olacak. Yapacağız zaten uygulamasını ve VCC pinini 5 volt pinine, GND'yi GND pinine, trig pinini D6 pinine, Echo pinini D7 pinine bağlayacağız. Ve trig pini arkadaşlar <clears throat> output çıkışı olacak, yani çıkış pini olarak ayarlanacak. Echo pini ise input, yani giriş pini olarak ayarlanacak. Daha sonra arkadaşlar süre ve mesafe diye iki farklı değişken tanımlayacağız. Ve ses dalgası göndermeyi digital write komutuyla yapacağız. 1 milisaniye bekletildikten sonra digital write komutuyla 6-0 komutuyla ses dalgası kesilecek ve gönderilen sesi almak için yani süre ismindeki değişkene aktarılacak ve pulse in 7'ye 1 komut kullanılır. Mesafe hesaplaması yapılırken ise mesafe eşittir süre bölü 2 parantez içerisinde bölü ortamın sıcaklığına bağlı olarak bulduğumuz değeri yazacağız. Daha sonra komutlarımız bu şekilde olacak ve şu kodları yazdıktan sonra bitireceğiz. Sonra 5 led uygulaması yapacağız ve eğer uygulama kabaca anlatalım. Mesafe 10 metrenin altındaysa buzzer çalacak. 10 metreden büyük eşit ise tek led, 20'den büyük eşit ise 2 led, ikinci led, ya birinci led ilk başta, sonra 20'den büyük eşit ise 2, 30'dan büyük eşit ise 3. led. Bu şekilde sırayla yanacak arkadaşlar. Kodları kabaca bu şekilde olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle arkadaşlar, tümü dedim ve mesafe sensörü diyorum. Evet, burada bir tane daha var ama bunu kullanmayacağız. Yani 3 bacaklı olan değil, 4 bacaklıyı kullanacağız. Buna dikkat edin. Şu şekil. Evet, böyle de yerleştirebilirsiniz.
Evet, VCC trig pini olarak 6, Echo 7 ve GND diyoruz. Evet, bağlantısı bu şekil. Sonra kodlama kısmına geçelim. Metindeydik. Devam edelim. Evet, trig pinini output olarak ayarladık. Daha sonra echo pinini, yani 7 numaralı pini input olarak ayarladık. Seri haberleşmeyi de başlatalım. 9600 dedik. Ve yukarıda iki tane değişken tanımlayalım. Int süre ve mesafe adında iki değişken tanımladık. Ve arkadaşlar bakın altta metotla mesafe ölçer diye bir metot tanımladım. Ve metodumun içerisine kodlarımı yazmaya başladım. Digital write 6 1 diyerek trig pinini tetikledim. Daha sonra 1 milisaniyelik bir gecikme verdik ve sonra 6'ya 0 denilir. Sonra arkadaşlar süre pulse in komutuyla echo pinini tetikliyoruz ve mesafe eşittir diyoruz. Süre bölü 2 bölü 30 derece için ortamın sıcaklığı 30 derece hesap edilerek 28.69 bulmuştuk. Ama 24 derece için olanı da kullanabilirsiniz. Serial nokta print Sonra ölçülen mesafe, daha sonra serial nokta println mesafe dedik. Daha sonra loop kısmında metodumuzu çağırıyoruz. Mesafe ölçer metodu. Evet, çalıştıralım. Süre eşittir diyoruz. Evet, şurada noktalı virgül hatası var. Evet. Şimdi bakalım. Seri monitörü açtık. Ölçülen mesafe 0 diyor. Evet. Şu hatalar bir ömür yakamızı bırakmayacak gibi artık. 5 volt dedik. Şimdi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi ölçmeye başladı arkadaşlar. Evet. Bu uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki uygulamaya geçelim. Arkadaşlar, bir sonraki uygulamamız LED ile olacak. Ama şöyle arkadaşlar, bir aynı uygulama üzerinde bir de boy ölçme yapalım. Yani boy ölçmek için sadece şu değişikliği yapacaksınız. Boy diye bir değişken tanımlayacaksınız ve mesafe sensörünün 2 metre yukarıda bir yerde monte edildiğini varsayarak yapıyoruz bu uygulamayı. 2 metre 200 santim olacak. Şu şekil, sadece şu boy eşittir 200 eksi boy eşittir 200 eksi mesafe. Bu kadar. Daha sonra Ölçülen boy boy. Evet. Bunu yaptıktan sonra yani boy ölçme uygulaması da yapılmış oldu diyelim ve daha sonra şunları artık, evet, yine kalsın, böyle pasif hale getirelim bunları. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Evet, şöyle bir değişiklik yapacağız arkadaşlar.
Evet, trig 7 oldu. Echo 8 oldu. Yani 6'yı 7, 7'yi de 8 yapacağız. 2'den 6'ya kadar. Ve buzzerimizi bağlayalım. Biraz değişik bir tasarım oldu ama idare edin daha. 9. Evet. Şöyle int buzzer eşittir 9. Daha sonra for diyoruz. Int i eşittir. Şurada i eşittir 0, i küçük eşit i eşittir 2, i küçük eşit 6, i artı artı. Daha sonra çıkış olarak verdik ve buraya i diyoruz. Sonra yine kopyala dedik. Buzzer dedik. Output dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesafe ölçer metodunda herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Loop kısmına geldik. Mesafe ölçeri Mesafe ölçeri yaptıktan sonra metodunu, pardon, mesafe ölçer metodunu çağırdıktan sonra şöyle yazıyoruz. If mesafe küçük 10 ise diyoruz. Digital write buzzer aktif olsun. Daha sonra if mesafe büyük eşit 1 ise 10 ise digital write dedik. Kaç numaralı pin? 2 numaralı pin yansın. Else yani değilse sönsün 0. Sonra şöyle kopyaladım. Alta getiriyorum. Burayı 20 yaptım. İkileri 3 yapıyorum. Daha sonra 30 yaptım. 4 40 yaptım. 5 50 yaptım. 6. Evet. Yalnız şurada da bir değişiklik yapmamız lazım. Evet, şimdi çalıştırıyoruz.
Evet. Bir yandan da seri monitörü açalım. Gördüğünüz gibi büyük eşit 21. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız da bu kadardı. Bakalım başka var mı? Yok. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.